Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. beş yüz metrekare arsa içerisinde akıllı sistem, yerden ısıtmalı harika bir villa tanıtmaya geldim size ki yeni bitti. Havuzu henüz dolmadı ama bir hafta içerisinde doldurulacak. Ortalama elli metrekare bir havuza sahipsiniz. Ayrı mutfaklı, yerden ısıtmalı, dört artı bir. Fiyatımız ne? Bakın emsal fiyatlarını biliyorsunuz. Emsal fiyatları otuz milyon bandında. Burası yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Güzel bir de pazarlığımız var. Ayrı mutfaklı, yerden ısıtmalı. Salon mutfak dev gibi, koridor dev gibi. Yukarıdaki odaların ikisinde ebeveyn banyosu var. Toplamda dört tane de odamız mevcut. Gayet güzel bir konumda harika bir villa sahibi olacaksınız. Merkezi konumda, sağlık ocağına, semt pazarına çok yakın. Şöyle gölgeye kaçalım. Sıcakta var ya piştik. kırk dört dereceyi gördük dün. Bugün büyük ihtimal yine kırk dört dereceleri görürüz. Haftaya ya da yarın mıydı? Yarın daha sıcak. Yarın mümkünse dışarıya çıkmayın Didim'deyseniz arkadaşlar. Çok fena sıcak geliyor. L şeklinde güzel bir bak yeşil alan yapılmış buraya. Geniş bir peyzaj alanı var. Burası mutfaktan çıkabileceğimiz teras alanımız. Şu alanı da değerlendirebilirsiniz. Bakın burası da gölgede kalmış. Yani buraya da bir pergola yapıp değerlendirebilirsiniz isterseniz. Etrafımızda villa fiyatlarını biliyorsunuz. otuz milyon bandında. E burası da güzel yapılmış. Klima tesisatları hazır. Yerden ısıtmalı. Eksiksiz yirmi yedi milyon beş yüz. Pazarlığımız var. Takasa da açık. Takas teklifine de açık ama neyle takas? Tabii ki Didim içerisinde bir mülkle takas arkadaşlar ya da araçla takas olabilir. Ama gidip İstanbul'da, Ankara'da daire, villa alamazlar. Buradaki müteahhitler onu yapamaz. Burada bir depo alanımız var. Yine yeşil bir bahçe alanımız var burada. Hemen şu giriş kısmına bir bakalım mı hızlıca? Dışarıda da vakit geçirmeyelim. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L, beş yüz metrekare arsa içerisinde güzel bir villa sahibi olacaksınız. Araç park yerimiz burada. Kademeli olmuş, iki basamaklı araç park yerine iniyorsunuz. Güzel olmuş. Yani su falan geldiğinde de en azından bahçe kısmına geçmez. Burada da güzel bir yeşil alanımız var. Evin görüntüsü de çok güzel bu arada. Drone görüntülerini çekeceğiz. Etrafı da göreceksiniz. Hemen arkada mesela villa var. Orayı da tanıtmıştık arkadaşlar. otuz üç milyondu. Burası yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Müteahhit de sağlamdır. Çok sevdiğim bir insan. Gayet de güzel bir ev yapmış. Deyip hemen içine girelim. Dışarısı fena. Dışarısı gerçekten çok kötü. Gayet güzel. L şeklinde mi diyelim, buraya farklı bir biçim verilmiş. Çok geniş bir e, koridorumuz var. Yine burada akıllı sistem kumanda panelimiz var. Audio marka. Karşısında bir dresuar ve boy aynamız var. Devam edelim. Vestiyer kısmı burada. Kocaman bir vestiyer yapılmış. Tavana kadar da devam etmiş. Güzel olmuş. Kaliteli, tertemiz bir abartıya girmeden yapılmış bir ev arkadaşlar. Bu şekilde bir antre koridora sahipsiniz. Geniş. Gerçekten çok geniş. Hemen şöyle salon mutfağa bir bakalım. Salon mutfaktan başlayalım.
Güzel bir salonumuz var. Ayrı mutfak, mutfak kısmı köşe kısımda. Birazdan bakacağız. Televizyon ünitesi gayet şık olmuş. Klima tesisatları hazır. altmışa yüz yirmi seramik var. Yerden ısıtmamız var. L E D spot aydınlatmalar var. Ve pencereler çok geniş. Tavana kadar. Tabandan tavana kadar devam ediyor. Bu çok güzel. Hatta şöyle söyleyeyim. Bazı müteahhitler yapmıyor. Burada sineklikler de yapılmış. Ya bu parayı istiyorsanız yapın arkadaşlar. Şu sineklik çok para değil. Çoğu villada mesela bu bantlardaki villalarda çoğu yerde e, sineklik görmemeye başladım. Ama bu sineklik göze gelmiyor. Mesela müşteriler geldiğinde de misafirler geldiğinde de gezerken buna dikkat etmiyor ama bence yapılması lazım. Şu evin e, sineklik masrafı ortalama nereden baksak kaç para tutar? otuz beş kırk bin lira tutar değil mi? Rahatlıkla tutar. Yani neden bunu müşteri versin? Siz yapın, bir kere de bitirin. Eşya koymadılar arkadaşlar. Eşyalı satılıyor her yer. Buraya eşyasız satalım. İnsanlar istediği gibi alsın. Eşya parasında da pazarlık yaparız gibi düşündüler. Gayet de güzel oldu. Hemen mutfak kısmına bakalım. Gayet güzel bir mutfağımız var ki zaten mutfak kısmından çıkabileceğimiz bir teras alanında dışarıya yapılmıştı. Onu da göstermiştik. Çimstone tezgah, tezgah arası seramik, üstte ve altta antrasit çerçevede mat beyaz dolap kapakları kullanılmış. Gayet de güzel olmuş. Tertemiz bir mutfak. Hatta şöyle köşeye bir yemek masası da sığdırılabilir. Burada sabit bir pencere var. Bu pencere arkadaşlar dışarıdan gün ışığını e, en aza indirerek içeriye alıyor. Yani e, gündüz baktığınızda dışarıdan içeriği göremezsiniz ama akşamları kesinlikle gözükür. Bu yüzden perde taktırmanız lazım. Devam edelim. Gelelim banyo lavabo kısmına. Güzel bir banyo lavabo olmuş. Gerçekten şık, geniş, kullanışlı, dev gibi bir banyo lavabo. Artı Teska'nın ürünleri ankastre şeklinde duvarın içerisinden geliyor. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Artema'nın muslukları var. Güzel değil mi? Ben de gittim tıraş oldum sıcakta. Nasıl kafam yanıyor biliyor musun o güneş vurdukça? Çok fena. Gelelim alt kattaki odamıza. Gayet güzel bir oda. Yatak başlığı böyle. Hemen sol tarafa dolap yerleştirilir. Televizyon ünitesi de buraya alınabilir rahatlıkla. Bu odaya çift kişilik bir yatağı da rahatlıkla sığdırırsınız. Dolabı da rahatlıkla yerleştirirsiniz arkadaşlar. Genel olarak beş yüz metrekarelerin içerisinde yapılan villalarla aynı. Gösterişten biraz daha uzak. Şöyle alacağım seni, şuraya göstereceğiz. Merdiven altında ne var? Çamaşır makinesi yerimiz ve burada yerden ısıtmanın tesisat alanı mevcut. E, çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ısıtıcı hepsini buraya yerleştirebiliyorsunuz. Yani böyle çok süslemeli, böyle işte burada bu var, şurada şu var diyebileceğimiz bir ev değil. Hani böyle e, çok aşırıya kaçmamış ama sağlam mı? Gelin bunu sorun arkadaşlar. Zaten evin dışından önce içini sorun. Bu ev sağlam mı?
Ne tip beton kullanıldı, ne tip demir kullanıldı, kaç ton demir kullanıldı, radye temel mi, bunları sormanız lazım. Gayet güzel bir merdiven boşluğumuz var. Yukarıda da üç tane odamız var. üç odadan iki tanesi ebeveyn banyolu artı bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen ilk odadan başlayalım. Gayet güzel. Bak yatak yeri yine aynı, dolap yeri yine aynı. Tabi aşağıdan bir tık daha geniş burası. Rahatlıkla bütün eşyaları da sığdırabilirsiniz. Bak şu şerit ledler çok güzel oluyor. Çok güzel gözüküyor. Özellikle akşamları mesela ben spotları hiç kullanmıyorum. Şerit ledler hem gözü yormuyor hem de çok daha kaliteli duruyor. Gelelim yan odaya. Şimdi burası ebeveyn banyolu ilk odamız. Sonra bir de ana yatak odamız var. Güzel geniş bir oda. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Yine karşıda bir sabit pencere var. Sol taraf Fransız tarzı bir balkon. Yan tarafa da dolap sığdırılabilir. Şu kısma dolap rahatlıkla sığar. Ve buradan baktığınızda havuz kısmında, bahçe kısmında görebiliyorsunuz. Önümüz yol. Emsallerinde zaten iki katlı villalar olduğu için bölge de güzel duruyor. Gerçekten güzel bir bölge. Yani böyle baktığınızda hepsi aynı tip duruyor arkadaşlar. Bir tanesi yüksek, bir tanesi alçak gibi değil yani. Gelelim banyo lavabo kısmına. Güzel bir banyo lavabo. Gerçekten şık, kullanışlı. Vitra'nın gömme rezervuarı var. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Bak buraya niş yapılmış, güzel olmuş. Havalandırmalar zaten dışarıya verilmiş. Bunlar artı. Benim için artı. Şu klozetler sarılması lazım. Dün temizlendi burası. Suyumuz da akıyor. Hani Didim'de su yoktu? Didim'de su var arkadaşlar. Bodrum'da su yok. Bodrum'da suyla uğraşıyorsunuz. Didim'de herhangi bir su problemi yaşamıyorsunuz. Bunun nedeni de zaten Didim'de su azalıyor. Suyumuz yeterli yani. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Genel kullanım banyo lavabo. Hemen şöyle kapının arkasında duşakabin kısmı var. Gösterebileceksen burayı çok güzel olur. Geniş, kullanışlı bir duşakabinimiz var. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L güzel pazarlık yaparız. Değil mi? Güzel pazarlık yaparız. Bütün imkanlarımızı kullanırız. Devam edelim. Ana yatak odası da burası. Geniş, güzel. Kullanışlı bir oda. Ya tabii farklı şeyler bekliyor insan. Beklemiyor değil. Yani böyle çok daha süslemeler falan olsa iyi olurdu. Ama bu şekilde de kullanışlı olmuş. Yatak başlığı bu şekilde yapılmış. Buraya tek priz yerleştirilmiş. Bak mesela burada da priz şart varmış. Görmemiş. Burada da priz varmış. Yani biri orada biri orada olmuş. Şunu da şuraya almak lazım. Bu gördüğüm eksik bu. Gayet güzel, geniş bir oda. Şimdi buraya dolap istediğiniz yere sığdırırsınız. Artı bir de ebeveyn banyosu var. Şöyle gösterelim.
Fiyat olarak avantajlı arkadaşlar. Yani onu size söyleyeyim. Çünkü evde yapacağınız o süslemeler görüyorsunuz ya, böyle yalancı kolonlar geliyor, oradan güneş kırıcılar falan çıkıyor. Tabii güzel şeyler, göze de hoş gözüküyor ama onlar birkaç sene sonra tekrardan yenilenmesi gerekiyor. Eğer kaliteli yapılmadıysa. Bakın bu ev sade ve şık. beş yüz metrekare arsa içerisinde. Şimdi beş yüz metrekare arsanın şu anki burada satış bedeli on bir milyon T L. Bakın on bir milyon T L. Arsayı aldınız. Maksimum hani bir de maliyetiniz var. Böyle bir villayı yapmak için de şu an nereden baksanız arkadaşlar kesinlikle bir on milyon civarında harcarsınız, yirmi milyon. E gerisi de tabii ki müteahhitin karı. İnsanlar buraya bir senedir para yatırıyor. Gayet güzel bir balkon da burada var. Bak terası görüyor musun? Dev gibi bir terasımız var. Böyle baktığınızda da etrafta güzel e, villaların olması tabii ki e, göze güzel geliyor. Yani binanın yanında villayı ben sevmiyorum. Araç park yerinin üstü kapatılabilir. Dediğim gibi güzel bir bahçe alanımız var. Bahçe çok güzel olmuş. Havuz doldurulacak, kamelya yapılabilir. Tabii pazarlık konusunda büyük şansımız var, onu söyleyelim. Pazarlıkta elimiz kuvvetli arkadaşlar. Çünkü yabancı değil burayı yapan kişi de. Sevdiğimiz bir abimiz çok da güzel yapmış. Merkeze de yakın, sağlık ocağı semt pazarına da yakın seçenekler içerisinde bu da değerlendirilebilsin diye tanıtımını yaptık. Bu bölgede zaten çokça e, emsal e, villaları tanıtıyoruz. beş yüz metrekareleri. Burası da bir seçenek. Geldiğinizde görmek isterseniz aramanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.